Elif!
Hanımefendi iyi misiniz?
Çok, çok canım acıyor.
Sizi hemen bir hastaneye götüreyim.
Aa, erken geldin.
Hı hı. Harika bir haberim var.
Ne oluyor?
Ne oluyor çocuklar? Bize de anlatsanıza.
Haber İtalya'dan geliyor babacığım. Hani Avrupa ülkelerinde başlatmak istediğimiz proje vardı ya, İtalya'da bunlardan biriydi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teklifimizi kabul ediyorlar. Bu büyük bir şirket. Kendi işlerine karar vermeleri zaman almış.
Yani?
Yani büyük bir İtalyan şirketi bizimle ortak olmak istiyor.
Sahiden harika bir haber bu.
Üstelik çok iyi koşullarla.
Tebrik ederim oğlum. Direndin ama sonunda başardın.
Sağ ol baba. Bu işin şimdi olması beni ayrıca mutlu etti. O kadar umutsuzdum ki bu ilaç gibi geldi.
Ne yapacağız şimdi Ömer?
Önce gidip anlaşma yapacağız. Sonra biz onlara ortak bir marka üretmeyi teklif etmiştik. Onlar da sıcak bakmışlardı.
Tekstil sektörü de canlandı zaten.
Evet, bu da iyi tabii.
Bizden birinin gidip bir süre İtalya'da kalması gerekiyor galiba. Yani anlaşmaya göre öyle.
Evet öyle. Belki Elif'i ve kızımı alıp giderim. Bir süre buradan uzaklaşmak ikimize de iyi gelecek bence. Çok sevindim vallahi. <laughs> Ne diyeyim?
Efendim Yılmaz.
Filiz, çok kötü bir şey oldu. Elif benimle konuşmaya gelmişti Ömer'le ilgili. Çıkarken sancılandı. Şu anda hastanedeyiz.
Ne? Hangi hastanede? Elif nasıl?
Bir saniye. Doktor bey, hamile olduğunu anladınız değil mi?
Tabii endişelenmeyin. Bebeğe de bakacağız. Muayeneden sonra durumu size bildiririz.
Tamam.
Nerede? Durumu nasıl?
Doktor muayene ediyor. Daha bilmiyoruz.
İçerideki bayan sizin eşinizdi değil mi?
Hayır, benim eşim.
Bir düşük tehlikesinden kuşkulanıyorum. Hamileliği nasıl geçiyor, sorunlu mu?
Hayır. Çok normal.
Daha önce böyle bir tehlike olmadı yani.
Hayır. Olmadı.
Anladım. Birazdan tekrar geleceğim.
Senin burada ne işin var?
Hastaneye ben getirdim.
Sen mi getirdin? Nasıl oldu bu? Nerede gördün ki sen onu?
Benimle konuşmaya geldi.
Seninle konuşacak neyi olabilir ki?
Sana yardım etmemi istedi Ömer.
Sen onu üzdün değil mi? Tabii ki üzdün alçak herif. Ne yaptın ona?
Ömer.
Ben bir şey yapmadım.
Ömer.
Arabasıyla giderken küçük bir kaza geçirdi. Karşısına bir araç çıktı.
Niye? Sen ne söyledin ki o kadar dikkatsiz gidiyordu? Sana sordum, cevap versene!
Ömer dur. Dur diyorum. Şimdi sırası mı ya? Sakin ol. Önce Elif'in durumunu öğrenelim. Getirdiğin için teşekkür ederiz Yılmaz. Bundan sonrasıyla biz ilgileniriz artık.
Ne oldu? Durumu nasıl?
Bekliyoruz.
Senin ne işin var burada?
Elif'i hastaneye o getirmiş.
Neden? Ne işin var kızımın yanında? Yaptıkların yetmedi mi Yılmaz? Daha ne istiyorsun bizden ya? Bıraksana bizi kendi halimize.
Bunu ben sizden daha çok istiyorum, merak etmeyin.
Elif onunla konuşmak istemiş. Arabasıyla dönerken de kaza yapmış.
Ay ne konuşacakmış ki anlamadım.
Elif anlatır, geçmiş olsun. Hadi görüşürüz.
Bebeğin durumu nasılmış Ömer?
Biz daha onu da bilmiyoruz.
Kapalı.
Tamam.
Niye kapattı bu kız telefonu anlamadım. Nalan'a haber vereyim dedim de.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.